Bu millet ayağa kalkarsa İslam ümmetine liderlik yapar. Onun için bu millet ayağa kalkmasın. Hedef bu. Hiç şüpheniz olmasın. Batı medeniyetinin, ehli küfrün amacı budur. İçimizdeki dinini bilmeyen, dinine düşman, dini değerlerine düşman olan gafiller de onların maşası bir çağdaşlık edebiyatı, bir özgürlük edebiyatı, moderniz, aydınız, aydın düşünüyoruz derken yaşam tarzı, söylem tarzı dinine ve dini değerlerine düşman içimizdeki gafillerle bir mücadele içerisine girilmiş. Değerli Müslümanlar, bu millet uyanmasın. Bu millet özüne dönmesin. Bu millet milli kimliğini ve dini kimliğini sahiplenirse üç kıtaya sekiz yüz yıl hakim olmuş bir millet uyanırsa biz dünyayı rahat rahat sömüremeyiz. Değerli Müslümanlar, hedefleri bu. Amaçları bu. Onun için aile müessesesini sağlam tutmalıyız. İnsanlık tarihinin ilk kurumu ailedir. Aile kurumu. Temelleri cennette atılmıştır. Adem ile Havva annemiz, bir erkek bir kadın, bir bütünün iki yarısı, birbirini tamamlayan iki insan, birbirinin düşmanı değil, birbirini tamamlayan iki insan. Evet, aile sahip olunabilecek en değerli hazinedir. Karı koca birbirini seviyor, evleniyor, görev ve sorumluluklarını da biliyorlarsa, dine teslim olmuş, dinin helal ve haram ilkelerine de riayet ediyorlarsa, o evde huzur olur, o evde bereket olur, o evde mutluluk olur ve o mutluluk dışarıya taşar, topluma yansır değerli kardeşlerim. Ve böyle huzur olan dinin, İslam'ın yaşandığı evlerde yetişen evlatlar da, çocuklar da insanlığa hayırlı birer birey olarak yetişirler.